Evet, her gün başını okşayamadığımız çocuklar için.
İsrail'in 6 Ekim'den bu yana Filistin ve Gazze'de devam ettirdiği 20 binin üzerinde masum insanın hayatını kaybettiği saldırılar düzenlemesine Çorum'da on binlerce kişinin katıldığı yürüyüşle tepki gösterildi.
Uyuma, Filistin'e sahip çık!
Ellerinde Türk ve Filistin bayraklarıyla valilik önünde bir araya gelen on binlerce vatandaş, "Katil İsrail Filistin'den defol" sloganlarıyla Hürriyet Meydanı'na kadar yürüdü.
Direnişe devam! Filistin'e selam!
İsrail'e lanet sloganları atan vatandaşlar, hayatını kaybeden Filistinli siviller için Hürriyet Meydanı'nda dua etti.
Müslüman, uyuma, Filistin'e.
Düzenlenen protestoya AK Parti İl Başkanı Murat Günay, CHP İl Başkanı Dinçer Solmaz, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Nuri Kuşçu, MHP İl Başkanı Mehmet İhsan Çıplak, Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Erhan Akar, Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Osman Öztürk, Ülkü Ocakları Başkanı Orhan Tosik, sivil toplum kuruluşları ve on binlerce vatandaş katıldı. Çorum Filistin Platformu adına bir basın açıklaması yapan platform sözcüsü Hüseyin Kılıç, "İnsanlık tarihinin en utanç verici dönemlerinden birinde yaşıyoruz" dedi.
Bugün bizler insanlık tarihinin en utanç verici dönemlerinden birinde yaşıyoruz. Allah'a isyanla, peygamberlerini öldürmeyle meşhur olmuş Yahudiler, insanlığın başına gelmiş en büyük belalardan biri olduğunu yeniden göstermiş oldu. 7 Ekim'den bu zamana 8 aydır insanlığı köleleştirmeyi kendisine inanç bellemiş azgın bir topluluğun kardeşlerimize yaptığı zulmü bütün dünya seyrediyor.
Kılıç, "İsrail zulmü tankla, uçakla, füze ile ve en son yakarak insanları çoluk çocuk, kadın yaşlı demeden yok ediyor" şeklinde konuştu.
Her türlü silahı acımasızca kullanan bu çapulcu sürüsü birlik olmamış Müslümanların izzet ve şerefinin üzerinde adeta tepiniyor. İsrail zulmü tankla, uçakla, füze ile ve en son yakarak insanları çoluk çocuk, kadın, yaşlı demeden yok ediyor.
Çorum'da düzenlenen İsrail'i protesto yürüyüşüne katılan Selahattin Eyyubi'nin torunu Naim Eyyubi ise Kudüs'ü Türkiye'nin fethedeceğini söyledi.
Peki orayı kim fethedecek?
Arkadaşlar, açık bir şekilde söylüyorum. Biz bu fethi Sisi'ye yakıştırmıyoruz. İstemiyoruz ondan. Kral Abdullah'a da yakıştırmıyoruz. Sadece Türkiye'ye yakıştırıyoruz bunu. Türkiye orayı fethedecek. Sizin ellerinizle fetholunacak orası. Osmanlı torunların eliyle fetholunacak orası. Ama nasıl fetholunacak? Yahudilerden asla kınamadan, laftan, sözden anlamazlar. Asla. Asla ve kata. 48'den beri Müslüman ülkelerinin yöneticileri onunla normalleşmeye çalışıyorlar. Barış anlaşmalar imzalamaya çalışıyorlar. Konuşmaya çalışıyorlar. Fakat biz bunu yaptıkça onlar daha da azgınlaşıyorlar. Onların fıtratı da öyle. Müslümanlara kindarlar.
Özgür Filistin yürüyüşü yapılan duanın ardından sona erdi.
Minel müminine ricalun sadakû mâ âhedulllâhe aleyh. Filistin'de, Gazze'de mücadele veren, ezilen ve elinde imkanları olmadığı halde mücadelesinden vazgeçmeyen kardeşlerinin.